Zirve yapmasından ötürü biz bu şehri aldık. Daha önce böyle bir teknolojiye sahip değildi insanlar.
O surları yıkabilecek güçte değildi.
Aynen öyle. Ve İslam orduları çok uzak bir coğrafyadan gelmişlerdi. Belki yaya gelmişlerdi, atla gelmişlerdi.
Yorgunluk askerlerin yok.
Ama tabii askerlerin yorgunluğu, bir de o büyük topların yani o dönemde mevcut olmaması, gelen ufak belki işte askeri teknikle bu surların alınması çok güçtü. Fatih'in yaptırdığı uzun bir hazırlık sürecinden sonra döktürdüğü o şahi topu dönemin en büyük askeri silahıydı. Ya bugünle böyle mukayese edecek olursa günümüzün atom bombası denilebilir belki. O kadar yani güç sembolüydü.
Dönemin zirve yaptı. Fatih'in tam e, fethin zamanı denilecek zamanda tam fethi oluyor.
Çok doğru, çok doğru. Yani zirve dönemini yaşıyor Osmanlı ama Fatih de burada, ben çocukluk dönemine çok vurgu yapıyorum. Kendini gerçekleştirme döneminde bunları yapıyor. Hani Fatih'e güvenenler olduğu gibi güvenmeyenler var. Bu iş gerçekleşemez diyenler var. O yüzden bizzat Şahi topunun dökümünü kendi yapıyor. Çizimlerini kendi yaptırıyor. Dökümünü yaptırıyor, çizimlerini yapıyor. Ve Fatih'in biz mesela şöyle bir şey yaptık. Ee, kitapta dedik ki özgeçmişini çıkartalım. Hani C V diyorlar ya şimdi modern dünyada.
Evet. Evet.
Şimdi Fatih'in bir mesleği yok. Fatih iyi bir komutan, iyi bir cumhurbaşkanı yönetici, iyi bir müderris, çok dil bilen biri, iyi bir şair. Bakın şimdi mesleğe geleceğim. Bunun yanında e, iyi bir ressam, resimde güzel çiziyor. Ama en önemlisi iyi bir makine mühendisi bugünkü karşılığı. Top döküm ustası. Yani bu işi gönüllü bir şekilde, tabii o azminin eseri, onu hayata geçirmek için kullanmış. O şahi topunu döktürmüş. O şahi topuyla beraber yapılan atışlarda o devasa surlar, kimsenin yıkılmasına ihtimal vermediği sırlar.
O topların ağırlığı ka- kaç tondan bahsediyor?
Çok güzel. Aslında onlarla ilgili ayrıntı bilgiler var elimizde. Daha önceki toplar çok ufak.
Evet.
Yani yaklaşık bir metre uzunluğunda, yarım metre, elli kiloluk veya yüz kiloluk gülleler fırlatıyor.
Evet, evet.
Fatih'in döktürdüğü şahi topunun sekiz ton ağırlığında, on tona kadar söyleyen kaynaklar var ve yaklaşık olarak sekiz metre uzunluğunda, yani sekiz katını yapmış ve yaklaşık sekiz yüz kilo ya da bir ton civarında bir gülle fırlatabiliyor. Ufak bir zelzele oluyor şehirde, önce atış denemeleri yapılıyor ve o surlarda gedikler açıyor. Surları da gelişi güzel dövmeme olayı var Fatih'in. Üç köşe teşkil dediğimiz sistem bugün askeriyede hala kullanılan bir sistem.
Evet.
Üste bir atış, sağa bir atış, sola bir atış, büyük bir gedik parçalanıyor ve oradan akıncılar giriyor.
Fetih tamamen e, fetih için kendini yetiştirmiş.
Çok doğru.
Çocuk.
Ufak yaşlardan itibaren kendini fethe adamış biri.
İstanbul'un Peygamber Efendimizin sözüyle kendini tamamen fetih adamış.
Evet.
Fatih'in çocukluğundan, çocukluğundan bahsedelim aslında. Resim sanatı çok güzel demiştiniz.
Çok çok güzel.
Resim e, bu konuda e, hangi tür Açıklama yapacaksınız.
Şimdi Fatih Sultan Mehmet on iki yaşındayken ilk tahta geçiyor.
Evet.
Sonra on sekiz yaşlarına doğru bir tahta geçiş süresi var. O ufak yaşlarındaki çizim yaptığı defterlerini biz Topkapı Sarayı arşivinde Ordinarius Profesör Doktor Süheyl Ünver hocamızın e, tıp tarihçisidir kendisi. Onun ortaya çıkartmasıyla tanık oluyoruz çizimlerine. Fatih'in yaptığı çizimlerde şunu görüyoruz. Hem çok güzel çizimler yapıyor, bu arka tarafta da geçen çizimler, hem de e, kendi idealini nakşetmiş deftere.
Evet.
Hani siz çocukluk döneminde karamalar yaptığınız defterler olur. Mesela buralardaki bu çizimlerin teker teker karakter analizi yaptığımızda Fatih'in bünyesiyle, karakteriyle özdeşleştiğini görüyoruz.
Tam liderlik vasfının çizdiği resimlerden.
Küçük yaşlarda. Liderlik vasfı. Mesela leylek çizmiş, ufku geniş bir hayvan. Dünyaya hüküm sürme sevdasına sahip. Leylekle özdeşleşmiş. Kartal çizmiş, kanatları açılmamış kartal çizmiş, yavru kartal çizmiş. Lider bir kuş ama daha kanatları açılmamış. Kanatları açılmamış kartalın kanatlarının büyüklüğünü, ne kadar uçacağını kimse tahmin edemez.
Evet.
Yani Fatih kendiyle özdeşleştiriyor. İmparatorluk kurarken dünyanın en büyük imparatorluğunu kurma sevdası var ve ilginçtir. Her silüetten insan çizmiş. Her dinden, dilden, ırktan insanlar çizmiş. Bu da çok ilginç. Yani şöyle bir imparatorluk tahayyül ediyor kafasında. Ben dünyanın en büyük imparatorluğunu kuracağım. Burada da hoşgörüyü sağlayacağım. Her din, dil, ırk benim hükmüm altında özgürce yaşayacak. Yani böyle bir inancı var Fatih'in. Bu çizimler de o dönemde perspektif çizimler, yani üç, üç boyutlu çizimlere yakın.
Evet, ekranda dönüyor.
Yani hani kartalın özelliğine bakalım mesela. Birazcık derine inebiliriz burada. Kartal lider bir kuş. En tepeden uçar ve avına bakar. Avı en zayıf olduğu anda, hani böyle gideceği nokta kısıtlı olduğu anda avına doğru iner. Avını avlar ve tekrar çıkar. Şimdi Fatih'in hayatına baktım ben incelediğimde. Fatih sefere çıkacağı zaman kendi ordusunun en güçlü olduğu anı kolluyor. Düşmanın da en zayıf olduğu anda sefere çıkma olayına girişiyor. Yani Fatih'i lider yapan özellikler aslında, sırlar burada gizli.
Asıl e, Fatih'in nasıl yetiştiği, çizdiği resimlerde liderlik vasfının ne durumda olduğunu görebiliriz diyoruz.
Evet, kendini orada gösteriyor bir nevi. Bunlar e, Topkapı Sarayı arşivinden edinilen görüntüler.
Fatih'in çocukluğundan bahsediyoruz, çizdiği resimlerden.
Hı hı.
Peki Fatih kimler tarafından nasıl yetiştirdi? Aslında önemli olan soru bu.
Çok çok doğru. Bu soru çok doğru ki bugünkü nesiller bunu örnek alsınlar. Çok isabetli bir soru bu. Hani biz de lider nesiller yetiştirelim. Fatih bize uzak biri değil aslında. Bizim ecdadımız, bizim büyük dedemiz gibi düşünmeliyiz. Bunu hamaset olsun, kahramanlık olsun diye söylemiyorum. Bizim topraklarımızdan çıkmış. Bu topraklarda ona layık, onun gibi nesiller yetişmek zorunda. Yetiştirmek zorundayız. Dünyanın en genç imparatorundan bahsediyoruz. yirmi bir yaşında.
Evet.
Çok ilginç bir kere bu yani.
Şimdi fa-
Defalarca feshedilmeye çalışılmış bir yeri Fatih yirmi bir yaşında.
evet. yirmi bir yaşında gencecik yani. Yani sizin gibi gencecik bir yaşta yani. Şimdi bizim neslimizin şöyle sıkıntısı var. Kendini, eforunu, enerjisini farklı yerlere nakşettiği için e, tam istenildiği ideal nesil, lider nesil yetişemiyor. Şimdi Fatih'ten biz günlük hayatımıza alabileceğimiz pratiklere ben özellikle bakarak günlük hayatta ben Fatih'in lider olarak yetişmesini nasıl kullanabilirim, nasıl insanlara anlatabilirim diye aslında biz bu çalışmayı yaptık.
Evet.
Fatih'in kitap çalışmasını. Ya proje niteliğinde bir çalışmaydı bu. Dedik ki Fatih Sultan Mehmet gibi yetişebilmek mümkün mü? Şimdi İslam medeniyetinde bir kere bir evladın yetiştirilmesi anne karnındayken başlıyor. Yani anne karnında başlıyor.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet içinde, diğer şehzadeler içerisinde, o dönemdeki yani insanlar içerisinde anne karnında Halime Hüma Hatun'dur annesi. Candaroğulları Beyliği'nin kızı. Yani Taşköprü tarafında, bugünkü Sinop, Kastamonu tarafında. Anne karnındayken Fatih Sultan Mehmet Han'ın dualarla, Kur'an-ı Kerim'le özellikle beslendiğini biliyoruz. Manevi gıda verdiğini biliyoruz. Bu bir. Şimdi son otuz kırk yılda Avrupa'da çocuğun opera kulağı gelişsin diye anne karnında Beethoven, Mozart, Bach dinletiliyor.
Evet.
Şimdi ecdat asrı saadete dayalı anne karnında ileride hafız olabilir inşallah diye Kur'an-ı Kerim'le besliyor. Biz bizzat bunu ufak yaşta elhamdülillah Rabbim nasip etti, Muhammed Fatih diye bir evladımız oldu. Anne karnında başladı Kur'an-ı Kerim dinletmeye. Bu mümkün. Çocuk şu an Kur'an-ı Kerim'le yatıyor.
Eğitim anne karnında başlıyor tamamen.
Aynen öyle, anne karnında başlıyor.
Fatih'te anne karnında aldığı eğitim.
Anne karnındaki eğitimle başlanılmış Fatih Efendimizin hadis-i şerifine mazhar olsun diye. Haram lokma yememe hassasiyeti var. İnce kayıtlar var.
Evet.
Babanın verdiği eğitim var. Ufak bir tahta kılıç, ufak bir at hediye ediyor.
Evet, bir de o zamanlarda babadan oğula geçtiği için Fatih'in e, anne karnındaki eğitimi, anne karnından sonraki eğitimi zaten büyük bir önem taşıyor değil mi?
Tabii. Çok önem taşıyor. Bir de Daye Hatun diye bir dadısı da var Fatih'in. Anne, baba, dadı üçgeninde o üç, üçlü saç ayağında Fatih'in yavaş yavaş şekillenmeye başladığını görüyoruz. Baba daha çok askeri eğitim veriyor. Güreşi öğretiyor.
Evet.
Dikkat edin. Biniciliği öğretiyor. Atıcılığı öğretiyor. Ok atıcılığını. O dönemin e, sporları. İşte ondan sonra sünnet-i seniyye olan e, sporlara ağırlık verildiğini görüyoruz yine. Bununla beraber Fatih'in biraz yani büyüyünce yavaş yavaş hocalara doğru meyil etmeye başladığını. Babasının ikinci Murat Han'ı.
Kaç yaşına kadar anne babanın e,
Ya, yani şöyle altı yaşına kadar belki anne babanın yanında, altı yaşından sonra sancağa çıkıp sancakta tecrübelenme olayı söz konusu. Burada tabii net çizgiler çizmek çok doğru olmayabilir.
evet.
Hani şöyle kesin bir çizgi yok.
Zaten Fatih'in çocukluğuyla ilgili elimizde çok fazla veri yok. Biz bulduğumuz verileri nasıl yorumlayabiliriz? Fatih sonrası çok çalışma var, öncesi yok.
Evet. Çizdiği resimlerden mesela. Çizdi.
Çizdiği resimlerden gittik, hocalarıyla olan diyaloğu, küçük yaşlardaki işte yaptığı çalışmalara, önceki dönemi, hani sonradan baktıklarımızla önceki dönemi yorumlamaya çalıştık. Burada yine çok ilginç nokta. Büyüdü, babasının sosyal çevresinin içerisine giriyor. Babası ikinci Murat Han da müthiş bir ilim deryası. Kendini biliyorsunuz son dönemde hani devleti, saltanatı bırakıp ilme, yani icazete kapılıp, yani hani bir şekilde Allah'a kul olmak için kendini hani itikafa kapatacak, mescide kapatacak kadar bir Allah'a sevdalı, Hazreti Allah'a gönül vermiş biri.
Evet.
Şimdi babasının sosyal çevresi içerisinde yetişen bir Fatih var. Babası da özellikle dönemin en iyi alimlerini nasıl ben kendi çocuğumla öğretme amaçlı bir araya getirebilirim diye uğraşıyor. Yani bu da çok önemli bir husus. Dönemin en iyi alimleriyle bu tevafuk tabii Rabbimin hani e, tamamlayıcısı, her işin e, tamamlaması için bir takım e, vesileler oluşuyor.
Evet. Evet.
Yani fetih için gerekli kısımlar tamamlıyor.
Evet.
Akşemseddin'le karşılaşması, Akşemseddin gibi liderler yani belki yüz yılda bir çıkacak, belki iki yüz yılda bir çıkacak lider tabiatlı hocalar.
Aslında o bahsettiğiniz ebced hesabı tamamen Fatih'e denk geldiği için ardı arkasına yine Fatih Hoca.
Evet. Hocaları tabii bu noktada hep söylüyorlar. Sizin dediğiniz gibi yani o işte ebced hesabına göre böyle hünkârım size nasip olacak bu. Siz bu şekilde gayret ettiğiniz için Rabbim size ümit var olun. Çok ilginç mektupları var Akşemseddin Hazretleri'nin.
Tabii yine bu eğitimi alırken Fatih kaç yaşındaydı tam hocaları?
Bu eğitimi aldığında işte sekiz ile on iki yaşında Manisa'da mesela yine ufak yaşlarda Manisa ile ilgili yaptığı çalışmalar var. Ben kitapta şimdi çok detayına girmeyeyim ama Manisa'daki yaptığı çalışmalarda da fethe dönük bir hazırlık süreci var. Orada bir yoğrulması var.
sekiz ile on iki yaş arasında tamamen İstanbul'un fethine yoruluyor Fatih.
Ya şöyle, İstanbul'un fethi öncesi hazırlığı, on iki yaşından sonra tahta çıkıp bir taht tecrübesi, ondan sonra on sekiz yaşında asıl fethe yoğunlaşma süreci olacak. on sekizden sonra on dokuz yirmili yaşlarda fethe yoğunlaşma, asıl büyük fetih elli yedi gün sürecek. İşte bin dört yüz elli üç yirmi dokuz Mayıs'a kadar gelen önceki elli yedi gün, elli sekizinci günde fetih müyesser olacak. Yani yirmili yaşlarda Fatih'in tam yoğunlaştığına.
Ya Fatih yetişirken bölgenin aslında tahtı geçtikten öneminin kazanmasından sonra artık burayı almamız gerekiyor değil de aslında doğduktan sonra anne karnından itibaren tamamen bu fethiye yoğunlaştığını söylüyorsun.
Hı hı. Aynen öyle. Yani yani şöyle Fatih e, yetişmesindeki sır aslında Fatih'in neydi gizli?
Hocalarının tamam.
Bir, anne babasından aldığı sağlam eğitim. İki, hocalarından aldığı çok sağlam eğitim. Üç, sosyal çevresinin çok yeterli olması. Yani masanın dört ayağı gibi düşünelim. Dördüncüsü ise kendi meziyetlerinin, kendi yeteneklerinin bu noktada e, çok iyi olması. Yani içselleştirebilmesi öğrendiklerini Fatih. Yani masanın dört ayağı gibi düşünelim. Her bir ayakta özellikle onu yetiştiren öğeler var.
Evet.
İşte yoğrulup Dünyanın en genç, evet süper.
Bir tarafında hocaları, bir ayağında hocaları, bir tarafında annesi, bir tarafında babası.
Dünyanın en genç imparatoruna dönüşü veriyor işte.
yirmi bir yaşında e, İstanbul'u fethediyor.
Bu mümkün. yirmi bir yaşında İstanbul'u fetheden
E, hocalarından bahsettiniz, o yarım kaldı. Aslında hocalarından bahsetmek de biraz daha doğru olur.
çok çok doğru.
Hocalarından bahseder misiniz biraz?
Hocalarından bahsedelim ama gençliğe bir mesaj verelim. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta bir yığın üniversite gençliği var, lise gençliği var.
Evet.
Ben şimdi üniversitelerde, liselerde konferanslarını yapıyorum. Hatta biz ücretsiz sırf yani dünyanın en genç imparatorunu tanısın diye öğrenciler diyoruz ki biz herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Sadece yani girsinler bizim sayfamıza diyoruz. zafer bilgi nokta com diye sayfamız var. Bir şekilde bilgi sahibi olsunlar ve biz gidelim bu gençliği anlatalım. Siz Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasınız. Onun harcadığı eforu nerelere harcıyorsunuz ona dikkat edin diyoruz.
Evet.
Şimdi Fatih'in hocalarına gösterdiği ihtimam aşırı derecede ilme o dönemde duyulan ihtimamla bağlantılı. Ya şöyle mesela Fatih'in Molla Gürani karşısında bir duruşu var. Mesela dünyadaki bütün imparatorlar Fatih'in karşısında dizleri titreyerek duruyor. Çünkü dünyaya hakim olmuşsunuz artık. Yani dünyanın süper gücüsünüz.
Hünkâr.
Hünkârı hani yani hünkârın ötesinde imparatorluk artık.
Evet.
Yani Osmanlı'yı evrenselleştiren, dünyaya açan imparatorsunuz siz.
Osmanlı'nın
Düşünsenize. Bütün dünyadaki hükümdarlar aynen öyle.
dünyanın önünde diz çöktüğü Osmanlı'nın
Dünyanın önünde diz çöktüğü imparator hocasının karşısında diz çöküyor. İlmin karşısında diz çöküyor. Yani şöyle bir duruşu var Molla Gürani'nin karşısında.
asıl asıl nokta aslında orası. Aldığı eğitim.
Hassasiyet o. Aynen öyle. İlme duyulan saygı. Müthiş bir şey bu. Ben çok şaşırarak görüyorum. Fatih'e mesela böyle anekdotlara baktığımızda, dönemiyle ilgili yazışmalara baktığımızda şunu görüyoruz. Hocaları Akşemseddin'e karşı gayri ihtiyari oturduğu yerden ayağa kalkma ihtiyacı hissediyor. Fatih ki vezir-i azamlar, vezirler geldiğinde onlar titrerlermiş karşısında. Ama Fatih hocasının karşısında titriyor. Yani bu duruş Fatih'i yola koyan duruş aslında.
Fatih'in e, hocalarından aldığı eğitim, e, hocaları nasıl eğitti aslında? Babasından çıktıktan sonra tamamen fethe kadar hocaların yanında kaldı.
Aynen öyle. Hocaları nasıl eğitti? Bakalım mesela Akşemseddin Hazretleri özellikle tanıdığımız, bildiğimiz biri. Bir kere ben konferanslara diyorum ki Fatih'in hocası kim diyorum? Herkes Akşemseddin diyor. Bir kere Akşemseddin'in tanınması, padişahtan daha fazla tanınması bazı yerlerde Osmanlı'nın ilme verdiği saygının kanıtı işte.
Herkesin bildiği. Evet.
Biz yani beş yüz elli sene önceki hocayı tanıyoruz.
Evet.
Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kolay değil bir hocanın tanınması. Nasıl yetiştirdi Akşemseddin? Bir kere Peygamber Efendimizin hadis-i şerifini sürekli kulağını küpe edinmesini söyledi. İkincisi azimli olmasını, çalışmasını söyledi. Ve Fatih Sultan Mehmet geceler boyunca kandili sönmeden Odasında fetih ile ilgili projeler geliştirdi. Mesela A projesini geliştirdi. Dedi ki ben tekerlekli kuleler yaptırırım. Yeterli değil. B projesini geliştirdi. Şahi topunu döktürürüm. Yeterli değil. C projesini geliştirdi. Gemileri karadan yürütürüm.
Tamamen fethe dayalı bir çalışma için.
Fethe dayalı çalışmasını hep Akşemseddin'in ümit var olma noktasında onu desteklemesiyle görüyoruz. Etrafında bazı paşalar var. Ona yani ümitsizlik de aşılayabiliyorlar. Çandarlı Halil Paşa gibi.
Evet. O savaş esnasında e, e, Haçlı ordusundan yardım geleceğini düşünerek e, geri çekilelim talebini Candarlı Ali Paşa'nın.
Evet. Tabii Çandarlı Halil Paşa tarafından verildiğini biliyoruz. Hatta Çandarlı Halil Paşa'nın şöyle ilginç, yani hünkârım deden fethedemedi. Baban fethedemedi. Bu çok zor bir rüya, hülya dediğini.
Evet.
Hatta belki o dönemlerde bu Baykuş da çizmiş mesela defterini.
Evet.
Ümitsizliğe sevk edildiğini biliyoruz. Ama daha sonra Fatih'in o çalışmayla, o azimle, ümit var hocalarla, hocalarla desteklenmesiyle, özellikle işte Akşemseddin gibi.
Evet. Akşemseddin Molla Gürani.
Yani moral desteği. Şimdi o dönemki dervişler çok ilginçtir. Halkla ilişkiler uzmanı gibi. Halka sürekli motive edici hadisler.
Halkla iç içe oldukları için.